Dijital pazarlama dünyasının çözüm merkezine hoş geldiniz. Şirketler, ajanslar ve dijital medya dünyasında pazarlama yapmak isteyenler MindOffice'le yirmi farklı hizmet sunabilir ve müşterilerine birebir satış yapabilir. Hizmetlerimizin başında web tasarım, e-ticaret, sosyal medya yönetimi, sosyal medya reklamları, marka yönetimi, P R basın ve dijital pazarlama hizmetleri sunabilirsiniz. Bizim hizmetlerimizi distribütörlük kapsamında artık siz de müşterilerinize sunabilir, birlikte kazanmaya başlayabiliriz. Bunun için tek yapmanız gereken bayilik sistemimizde bugün ajansımız olmak. MindOfis. MindOfis, şirketler, ajanslar ve dijital pazarlama yapanlar için bir yazılımdır. Size sunulan yirmi farklı hizmeti müşterinize sunmanız ve pazarlamanız mümkün. Siz müşterinize satışınızı yapıyorsunuz. Müşteriniz sistemimiz sayesinde isteklerini belirtiyor, MindOfis ekibi müşterinizin isteklerini karşılıyor. Tüm bu çalışma aşamalarında tabii sizin ekibiniz gibi çalışıyor, sizin adınıza çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yazılım, tasarım veya dijital pazarlama ekibi kurmanıza gerek yok. Satışınızı MindOffice'te yapabilir, ödemenizi MindOffice'ten alabilirsiniz. Müşterilerinizi takip edin, tanıtımınızı MindOffice'le yapın. Şimdi başlayın. MindOffice'le daha neler mümkün? MindOffice'le hizmetlerimizi pazarlamak için kendi web sitenize sahip olabilirsiniz. Eğer bir web sitesi sahibi değilseniz veya dijital pazarlama için buna ihtiyacınız varsa bunu size hazır şekilde sunuyoruz. Bu durumda tercihiniz Agency Pro bayilik planı olabilir. Dijital pazarlama dünyasında bir yer edinmek için tüm bildiklerimizi sizinle paylaşıyoruz. Eğitim sistemimizle öğreniyor ve öğrendiklerinizi uygulayabiliyorsunuz. Bununla birlikte sizin de bir pazarlama ağı oluşturabilmenizi sağlıyoruz. Business bayilik planı tercihiniz olsun. Sizinle çalışmak isteyen şirketler, ajanslar veya dijital pazarlama yapmak isteyenler mi var? Bayilik sistemimiz sayesinde alt bayiler oluşturmanız mümkün. Geniş kitlelere hitap etmek ve bayilerinizin de alt bayi oluşturmasını isterseniz Enterprise Bayilik Planı doğru tercihiniz olacaktır.
Şimdi distribütörlük seçiminizi yapınız.
Dijital pazarlama dünyasının çözüm merkezine hoş geldiniz. MindOfis ile kendinize beş farklı kazanç modelinden gelir sağlayabilirsiniz. Bunlar satıştan kazanç, distribütörlük ağı kazancı, bayi sponsorluğu kazancı, token staking kazancı ve token farming kazançlarıdır. MindOfis olarak yirmi farklı hizmetimizi müşterilerinize sunmanızı sağlıyoruz. Bizden sabit fiyatlara aldığınız hizmetleri müşterilerinize istediğiniz fiyata kendi markanız altında pazarlayabilirsiniz. Agency Basic seçtiyseniz yüzde yirmi, Agency Pro ile yüzde elli, Agency Business ile yüzde altmış ve Enterprise planı ile yüzde yetmiş indirim alabilirsiniz. Satışlardan sağlayacağınız kar miktarları için örnek tablomuzu inceleyebilirsiniz. Agency Pro itibarıyla distribütör ağı kurmanıza imkan sağlıyoruz. Seçtiğiniz Agency plana göre alt bayiniz ile aradaki indirim oranı kadar kazanç sağlayabilirsiniz. Örnek olarak Agency Business sahibiyseniz oluşturduğunuz Agency Pro'nun tüm grup satışlarından yüzde on ve ağınızda kendinizin oluşturduğu tüm Agency Basic'lerden yüzde kırk kazancınız olacaktır. Bayilerden sağlayacağınız kar miktarları için örnek tablomuzu inceleyebilirsiniz. MindOfis çözüm ortağı olarak birebir eklediğiniz tüm bayilerden MindOfis token kazancı elde edebilirsiniz. Bunlar yıllık bayilik ücretlerinin yüzde onu olarak hesaplanıyor. Alt bayilerinizin yeni bayi kazandırması size token kazandırıyor. Enterprise olarak tüm business bayileri altında oluşan bayilerden yüzde iki ve Agency Pro bayilerden yüzde üç ek token kazanıyorsunuz. Belirli sayıda token oluşturduktan sonra bunları nakite çevirebilirsiniz. Enterprise bayi olarak örnek gelir tablosunu inceleyebilirsiniz. Elde ettiğiniz tokenları cash out statüsüne gelince nakite çevirebilirsiniz. Bunları MindOfis cüzdanınızdan Stake Pool'a transfer ettiğinizde karşılığında yıllık yüzde beş token kazancı elde edebilirsiniz. Tokenlarınızdan elde edeceğiniz kazancı örnek tablomuzdan inceleyebilirsiniz.
MindOfis olarak iki bin yirmi üç hedefimiz, tokenlarımız ile bir coin borsasında işleme başlamaktır. Bu süre içinde tokenlarını tutan ve nakite çevirmeyenler için biriktirdikleri toplam token kadar yüzde yirmi beş token hediye edilecektir. Tüm kazançlarınızı portal nokta mindofis nokta com cüzdan hesabınızdan takip edin. Tek ekrandan tüm transfer işlemlerinizi gerçekleştirin. MindOfis.